Merhaba sevgili yavrularım. Bugün sizlerle sekizinci sınıfın beşinci ünitesi olan basit makinelerin kaldıraçlar konusunu işleyeceğiz ve özelliklerini tanıyacağız. Haydi gelin başlayalım. Arkadaşlar, kaldıraç bir çubuk ve bir destekten oluşan araçlardır. Ee, bakın şurada olduğu gibi bir destek noktası vardır ve bu destek noktası üzerinde bir çubuk var. Bu çubuğun bir tarafında yük, bir tarafında da kuvvet olduğunu görmekteyiz. Arkadaşlar, burada iki önemli kavram karşımıza çıkıyor. Biri yük kolu, diğeri de kuvvet kolu ifadesi. Yük kolu yükün destek noktasına uzaklığıdır. Bakın burada da gördüğünüz üzere yükün destek noktasına uzaklığı, şu uzaklık, şu mesafe bize yük kolunu verir. Bir de uygulanan kuvvetin destek noktasına olan uzaklığı vardır. Burada da kuvvet kolu şu mesafeyi verir. Bazen bunlar birimler şeklinde, eş birimler şeklinde gösterilebilir. bir, iki, üç, dört birim kuvvet kolu, bir, iki, üç, dört, beş birim yük kolu olarak da ifade edebiliriz. Evet, kaldıraçları biz iki başlıkta ele alıyoruz ilk etapta. Çift taraflı kaldıraçlar ve tek taraflı kaldıraçlar. Arkadaşlar, çift taraflı kaldıraçlar desteğin tam ortada olduğu kaldıraçlardır. Burada yük ve kuvvet e, ya sağda ya solda olmak üzere iki taraflıdır. Bir de tek taraflı kaldıraçlar var arkadaşlar. Tek taraflı kaldıraçlar desteğin uçta olduğu, yükün arada olduğu, tabii ki kuvvetin de bir diğer uçta olduğu kaldıraçlardır. Bunun diğer türü ise kuvvetle yükün yer değiştirdiği, yani bu kez de burada bakın yük ortadaydı, burada da kuvvet ortada. Bunda kuvvet en uçta, yük ortada, burada kuvvet ortada, yük diğer uçta olmak üzere. Arkadaşlar, burada testlerde en çok karşımıza çıkan e, noktalar aslında hangi kaldıraç tipine hangi örnekleri verdiğimizdir. Mesela kriko, makas, pense, tahterevalli, keser, eşit kollu terazi, levye ve kerpetenin çift taraflı kaldıraç, yani desteğin ortada olduğu kaldıraç olduğunu unutmayalım. Bir de tek taraflı kaldıraçlar var arkadaşlar. Tek taraflı kaldıraçlardan e, desteğin uçta, yükün arada olduğu menteşeli kapı, fındık ya da ceviz kıracağı, el arabası, bebek arabası, gazoz açacağı gibi aletler olduğunu unutmayın.
Yine desteğin uçta bu kez kuvveti ortada olanlar cımbız, olta, maşa, tenis raketi, insan kolu ve zımba olduğunu unutmayın. Şimdi bunları nasıl ele almamız gerekiyor? Biraz bahsedeyim. Mesela arkadaşlar çift taraflı kaldıraçlara baktığımızda makas örneği verilmiş. Makasa bakalım şöyle arkadaşlar. Şurada bir vida vardır. Burada e, tuttuğumuz yerler vardır ve biz kesmek istediğimiz yükü şu kısma getiririz, değil mi? Şurada bir yük vardır arkadaşlar. Şurası, bu vidanın olduğu yer her zaman destek noktasıdır. Destek noktasıdır ve biz kuvveti şuralara uygularız arkadaşlar. Anlaşıldı mı? Yük, destek noktası ve kuvvet, yani desteğin ortada olduğu kaldıraçtır. Bir diğeri arkadaşlar e, el arabası. Bu inşaatlarda kullanılan el arabalarını düşündüğümüzde bir tane e, tekerin üzerinde e, yük taşıyan bir kısım vardır arkadaşlar. Şöyle gösterirsek eğer ve şuradan da ne yaparlar? Kuvvet uygularlar. Bakın şurası destek noktası, yük buradadır. Ne yapılır? Kuvvetle bir e, kuvvetin uygulandığı noktada bu şekildedir arkadaşlar. Desteğin uçta, kuvvetin ortada olduğu kaldıraçlara bakalım. Mesela maşa demiş. Maşaya baktığımızda şöyle bir şeydir ya da cımbız aynı şekilde. Ne yapar? Burada bir destek noktası vardır. Bakın destek noktası e, uçtadır. Burada da uçta. Biz kuvveti şöyle uygularız değil mi? Orta noktalara uygularız ve tutmak istediğimiz her neyse, işte bu bir maşaysa eğer, işte bir patates olur, bir şey olur. Yük de diğer uçtadır. Bakın kuvveti biz ortaya uygularız. Bu anlamda düşünelim lütfen. Bunları düşünerek örnekleri zihnimizde tutmaya çalışalım. Arkadaşlar kaldıraçlarda e, en önemli noktalardan birisi de kuvvet çarpı kuvvet kolu, yük çarpı yük kolu eşitliğidir. Yani bir kaldıraç size dengede olarak verilmişse soruda kuvvetin büyüklüğüyle kuvvet kolunun uzunluğunu çarpınca bunun yükün büyüklüğüyle yük kolunun uzunluğuna eşit olduğunu asla unutmamamız lazım. Evet, şimdi desteğin arada olduğu kaldıraçlara bakalım. Yani makas gibi kaldıraçlar ya da tahterevalli gibi kaldıraçlar. Farkındaysanız hayatımızın hayatımızda belki de karşımıza ilk çıkan kaldıraçlardan birisi de parkta gördüğümüz tahterevallidir, değil mi? Burada bir destek noktası vardır. Destek noktasının bir ucunda yük, bir ucunda kuvvet vardır. Yükün desteğe olan uzaklığı şurası yük koludur. Kuvvetin desteğe olan uzaklığı da şurası kuvvet koludur. Arkadaşlar Desteğin arada olduğu bu kaldıraçlar uygulanan kuvvetin yönünü değiştirir. Bu ne demek? Yani ben bu yükü normalde bu kaldıraç olmasa ne yaparım? E, yukarı kaldırmak için yukarı yönlü bir kuvvet uygularım. Ama bu destek ve kaldıraç sayesinde ben ne yapıyorum? Aşağı yönlü bir kuvvet uyguluyorum arkadaşlar. Unutmayın, desteğin arada olduğu kaldıraçlar ne yaparmış? Kuvvetin yönünü değiştirmesi açısından önemliymiş. Burada dikkat edelim. Eğer ki şu kuvvet kolu arkadaşlar, şu kuvvet kolunun uzunluğu yük kolundan büyük ise, bakın büyük olandan yani kuvvet kazancı var, aynı zamanda da yol kaybı var demektir. Bunun tam tersi olursa, eğer kuvvet kolu yük kolundan küçük olursa bu kez de bakın kuvvet kolu küçük olduğu için kuvvetten kayıp vardır. E, kuvvetten kayıp varsa yoldan kazanç vardır. Eğer arkadaşlar şu iki uzunluk birbirine eşitse, yani yük koluyla kuvvet kolu eşit uzaklıktaysa kuvvetten kazanç ya da bir kayıp yoktur arkadaşlar. Bazen bize sorularda e, şekilde gördüğünüz işte yükü kaldırmak için e, en az kuvveti uygulamak isteyen işte bir kişi aşağıdakilerden hangisini yapmalıdır gibi e, ifadeler verir. Burada da unutmayın. Az kuvvet için, daha az kuvvet için kuvveti destekten uzaklaştırırız. Neden? Kuvveti destekten uzaklaştırmak ne demek? Kuvvet kolunu artırmak. Kuvvet kolunun büyük olduğu durumda da her zaman kuvvetten kazanç vardır. Dikkat edin, kuvvet kolu destekten uzaklaştıkça benim kuvvet kazancım artar. Bu çok önemli bir nottur arkadaşlar. Bir örnekle pekiştirelim. Ee, bir tane kaldıraç vermiş. Kuvvet uygulanmış buradan. Burada da yük uygulanmış arkadaşlar. Kuvvet kolu üç metre, yük kolu iki metre. Diyor ki yandaki kaldıraçla ilgili yargılarından hangisi doğrudur? Kuvvet kazancı vardır. Bakıyorum ki kuvvet kolu üç metre, yük kolu iki metre. Hangisi daha büyük? Kuvvet kolu. Evet, öyleyse burada kuvvetten kazanç vardır. Diyor ki yoldan kayıp vardır. Evet, ben biliyorum ki kuvvet kazancının olduğu her basit makinede ne vardır? Yoldan kayıp vardır. Bu da doğru bir ifade arkadaşlar. Yük diyor kendinden büyük bir kuvvetle kaldırılabilir. Eğer bir basit makinede kuvvet kazancı varsa yük kendinden daha küçük bir kuvvetle kaldırılıyordur. Bunu kabul edemeyiz. Öyleyse buradaki cevabımız bir ve iki olmalı.
Gelelim bir diğer tür kaldıraca. O da yükün arada olduğu kaldıraçlar arkadaşlar. Burada görüyorsunuz. Bakın burada yük arada olduğu için yükün desteğe uzaklığı burası. Kuvvet uçta olduğu için kuvvetin desteğe olan uzaklığı büyük. Öyleyse yükün arada olduğu tüm kaldıraçlarda biz şunu görüyoruz değil mi? Kuvvet kolu her zaman yük kolundan büyük. Değil mi? O zaman bu kaldıraçlarda her zaman kuvvet kazancı vardır arkadaşlar. Bakın unutmayın, her zaman kuvvet kazancı vardır. Ee, yükün arada olduğu kaldıraçlar kuvvetin yönünü değiştirmez. Az önce destek ortadayken e, desteğin ortada olduğu kaldıraçlarda kuvvetin yönü değişir demiştik. Ancak bunlarda asla kuvvetin yönü değişmez. Bir örnekle pekiştirelim gelin. Yandaki kaldıraçta F kuvveti kaç Newton olmalıdır? Dengede olan bir sistem verilmiş bize. Ben biliyorum ki kuvvet çarpı kuvvet kolu, yani kuvvet kolunun uzunluğu bana neyi verir arkadaşlar? Yük çarpı yük kolunun uzunluğunu verir. Şimdi bize burada F kuvvetini soruyor. O zaman kuvveti aynen F şeklinde yazıyorum. Kuvvet kolumuz kaç birim? Kuvvetin desteğe olan uzaklığı kuvvet koludur. beş metreymiş arkadaşlar. Bunu ben neye eşitliyorum? Yüke. Yüküm kaç? on Newton. Yük kolu kaç? Yükün desteğe olan uzaklığı üç arkadaşlar. O zaman F çarpı beş eşittir otuz Newton ise F buradan otuz bölü beşten altı Newton geliyor arkadaşlar. Bakın. Demek ki on Newton'luk bu yükü, hani biz az önce ne dedik? Yük arada olduğunda her zaman kuvvet kazancı vardır dedik ya. Bakın yük arada burada da e, ve ben on Newton'luk yükü bu kaldıraç sayesinde altı Newton'la kaldırabiliyorum. İşte bu kuvvet kazancıdır arkadaşlar. Evet, son türü, kaldıraçların son türü bu kez kuvvetin arada, yükün uçta olduğu, desteğin de diğer uçta olduğu kaldıraçtır. Burada bakın kuvvet kolu şu kadar, yük kolu bu kadar. Demek ki ne oluyor? Yük kolu kuvvet kolundan büyük. Biz ne demiştik? Eğer bir basit makinede yük kolu kuvvet kolundan büyükse kuvvetten kayıp, öyleyse yoldan kazanç var demektir. Burada yük kolu kuvvet kolundan büyük ve kuvvetten kayıp var ne demek? Yük kendi ağırlığından daha büyük bir kuvvetle kaldırılıyor demektir. Yani diyelim ki E, buradaki yükümüzün e, değeri on Newton. on Newton. Burada kuvvetten kayıp var ise burada uygulayacağım kuvvet demek ki on Newton'dan daha büyük bir değer alıyor. İşte bu bize neyi verir arkadaşlar? E, kuvvetten kaybın olduğunu gösterir. Demek ki kuvvetin arada olduğu kaldıraçlarda her zaman kuvvet kaybı söz konusudur. Ama şunu da unutmayalım. Kuvvet kaybının olduğu her yerde de yoldan kazanç mutlaka olacaktır. Evet arkadaşlar, kaldıraçları e, son olarak bir özetlersek desteğin arada olduğu yani çift taraflı kaldıraçlar vardır. Bir de desteğin uçta e, olduğu tek taraflı kaldıraçlar var dedik. Desteğin arada olduğu, bakın şöyle bir destek noktası olan kaldıraçlara bakalım. Bunları mutlaka zihninizde oturtmaya çalışın. Makas, pense, tahterevalli, levye, kerpeten, kiriko ve keser olarak karşımıza çıkar. Desteğin uçta, yükün ortada olduğu, bakın ağırlığın ortada olduğu ne vardır? Fındık kıracağı, ceviz kıracağı, soda açacağı, el arabası, bebek arabaları da buna örnek verilebilir. Desteğin uçta, kuvvetin ortada olduğu ise nasıl yani? Destek uçta, bu kez kuvvet ortada, ağırlık diğer uçtadır. Olta, cımbız, bakın hatırlayın maşa, cımbız ortasına kuvvet uyguladığımız araçlardı. Zımba yine öyle, insan kolu, bunlara örnek verilebilir. Evet arkadaşlar, lütfen bu konuyu tekrar ettikten sonra, zihninizde oturttuktan sonra bunlarla ilgili soruları çözerek konu anlatımımızı pekiştirelim, taçlandıralım. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.